Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlere başta çaldığım şekilde parmaklarınızı açacak, teller arası geçişlerinizi kuvvetlendirecek çok güzel ileri seviye bir egzersiz göstereceğim. Bu gösterdiğim egzersiz bizim aynı zamanda Ötme Bülbül Ötme isimli türkümüzdeki bir geçiş. Tabii çok güzel bir egzersiz niyetine de kullanılabilir. Egzersizimizin avantajlarına en alt telden başlayacağız. Sonra üst tel, daha sonra orta tele geçeceğiz. Tezenelerimiz hep aşağı yukarı olacağı için teller arası geçişlerimizi de kolaylaştıracak. Notalar açıklama kısmında hemen başlayalım. İlk ölçümüz arkadaşlar Re do si la yapacağız. Bakın serçe parmağımızı en alt, en alt teldeki re'ye, daha sonra ikinci parmağımızı do'ya, birinci parmağımızı si bemol ikiye koyduktan sonra tekrar bir ile la'ya geçeceğiz. Yani bakın ne oldu? Tezenelerim hep aşağı yukarı bakın. Re serçe parmakla aldım. Do ikinci parmakla aldım. Si birinci parmakla aldım. Hemen bir ile la'ya geçip la aldım. Yani bakın Re, do, si, la, re, do, si, la, re, do, si, la. Biraz tekrar edelim arkadaşlar. Re, do, si, la. dört, iki, bir, bir, dört, iki, bir, bir. Bakın. Re, do, si yaptıktan sonra tekrar bir ile la'ya geçiyorum. Yani yani şimdi buradaki perde araları yukarıki kısma göre biraz daha dar olduğu için bu biraz sizi zorlayabilir ama çalışın buna, parmaklarınızı geliştirir. Ardından ikinci ölçümüz sol fa mi re. En son la'da kalmıştık. Serçe parmağımızla on dördüncü perde olan sol'e geleceğiz. Daha sonra ikinci parmağımızla on ikinci perdedeki fa diyez üçe geleceğiz. Daha sonra birinci parmakla mi ve birinci parmakla le geleceğiz. En altta yaptığımız şekilde. Yani ne oldu bakın. Dördüncü parmağım serçe parmağım solde. İkinci parmağım fa diyez üçte. Birinci parmağım mi'de. Tekrardan bir ile re'ye geçtim. Bakın ne oldu? Sol, fa, mi, re, sol, serçe parmak, fa ikinci parmak, mi birinci parmak, re mi, birinci parmak. Yani sol, fa, mi, re, dört, iki, bir, bir. Aşağının aynısı parmak numaraları. Bakın dört, iki, bir, bir, dört, iki, bir, bir, sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re. Böyle bir hıza erişmeniz lazım.
Şimdi burada şöyle bir durum var. En son birinci parmakla la'da kalıp serçe parmakla on dördüncü perdedeki sole geçeceğiz ama bu zor olacak. Çünkü en son la'da bitireceğiz. Daha sonra sole geçeceksiniz serçe parmakla. Bu tel arası geçişe dikkat edin. Aşağı yukarı bakın, yani ne oldu? İlk iki ölçümüz Re, do, si, la, sol, fa, mi, re. dört, iki, bir, bir, dört, iki, bir, bir, Re, do, si, la, sol, fa, mi, re. Bakın. Ardından üçüncü ölçümüz tekrardan sol, fa, mi, re. Birinci parmakla re'de kalmıştık. Daha sonra serçe parmakla en alt teldeki sole, ikinci parmakla fa'ya, birinci parmakla mi'ye ve boş telden re alacağız. Yani bakın sol, fa, mi, re. Bakın dört, iki, bir, boş, sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re, dört, iki, bir, boş. En son bir ile kalmıştık. Yani sol, fa, mi, re, ardından sol, fa, mi, re. Burada sadece fa diyez üç vardı. Burada normal natürel alıyoruz arkadaşlar. Sol, fa, mi, re. dört, iki, bir, boş, dört, iki, bir, boş. Yani ne oldu? İlk üç ölçüyü birleştireyim. Re, do, si, la, sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re. dört, iki, bir, bir, dört, iki, bir, bir, dört, iki, bir, boş. Re, do, si, la, sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re. Ve ardından son ölçümüz do, si, la, sol, la. Serçe parmağımla orta teldeki do'ya, ikinci parmağımla si bemol ikiye, birinci parmağımla la'ya ve boş telden sol alıp tekrardan la alacağım. Yani bakın do serçe parmak, si ikinci parmak, la birinci parmak, boş tel sol alacağız ve birinci parmakla la. Yani ne oldu? Do, si, la, sol, la, dört, iki, bir, boş, la. Do, si, la, sol, la. Bir önceki ölçüyle birleştireyim. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, la. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, la. Parmak numaraları vesaire hepsi aynı. Dikkat edin. dört, iki, bir, boş, dört, iki, bir, boş. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, la. İlk dört ölçüyü birleştireyim arkadaşlar. Re, do, si, la, sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, la. Re, do, si, la, sol, fa, mi, re.
Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, la. Biraz hızlandığında ne olacak? Re, do, si, la, sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, la. Egzersizimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki solfej ve egzersiz videolarında görüşmek üzere. Şimdiden kolay gelsin.